Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Uşak makamından, Uşak dizisinden daha doğrusu halk müziğinde kullandığımız şekliyle bir örnek vermek istiyorum. Burada ses dizisi aynı meyin üzerinde olduğu gibi la, si bemol iki, do, re, mi, fa, duruma göre fa diyez, sol. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey Hüseyin'i dizisinden farklı olarak mi sesinde çok fazla kararlı kalmıyoruz. Daha çok la, si, do, re arasında daha fazla geniş melodiler üretmeye çalışıyoruz. Tabii ki mi sesine ve diğer seslere de gidebiliriz. Ama özellikle durmamız gereken ses aralığı la, re aralığı. Bu sebeple size ee, bu diziden örnek vermek istiyorum.